Bir zamanlar Orta Doğu'da yıldız gibi parlayan, bulunduğu coğrafyanın en potansiyelli, en hoşgörülü, en ileri görüşlü ülkesi Lübnan. Tabii artık o eski günlerini mumla arıyor. Ezelden beri ticaretin kalbi olmuş bu topraklar geçtiğimiz günlerde ekonomik olarak iflas etti. Yalnızca ekonomik olarak iflas etmediler. Uzun süredir tüm kurumlarıyla iflas etmiş bir ülke olarak karşımızda duruyor. Lübnan'ın yakın geçmişine ve bugününe bakacağız. Sadece yakından bakmakla kalmayacağız. Ders çıkarmamız gereken yerlerde olduğunu göreceğiz. Lübnan, Orta Doğu'nun Akdeniz kıyısına bakan kısmında, kuzeyinde ve doğusunda Suriye ile, güneyinde İsrail ile, ayrıca Akdeniz'de de Kıbrıs'la deniz sınırı bulunan bir ülkedir. Tarihin yazıldığı Akdeniz havzasıyla bereketli hilalin kesişim noktasında yer alması nedeniyle zengin bir tarihe ve kültürel kimliğe sahiptir. Lübnan, Akdeniz'e paralel uzanan dağlarla deniz arasında kalan bir yerde bulunuyor. Bu dağların tepeleri de daima karlıdır ve denizden yanaşan gemiler ilk olarak bu karlı tepeleri görürler. Bu sebeple bölgede yaşamış olan Finikeliler kendi dillerinde beyaz anlamına gelen Lübnan kelimesini buraya ad olarak verdiler. Evet, kar ve Orta Doğu simgeleri zihinlerde pek yan yana gelmese de bugün bile karlı tepeler duruyor ve bu tepelerde kayak merkezleri bulunuyor. Çok medeniyet gelip geçti ülke topraklarından. Her medeniyete de sonuna kadar kucak açtı ve hoşgörüyle yaklaştı. Örneğin Roma baskısından kaçan ilk Hristiyanlar Lübnan dağlarına sığındılar. 1516 ile 1918 yılları arasında da 402 yıl Osmanlı hakimiyeti altında kaldı. Osmanlı buralarda kimsenin diline ve dinine karışmadı. Lübnan'a yerleşen topluluklar da gelirken getirdiklerini, kimliklerini uzun yıllar boyunca korudular. 1918'de Fransızlar tarafından işgal edildi. Bu işgal İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına kadar sürdü. Nazilerin Fransa'yı işgal etmesi sonrası Fransızların Orta Doğu'daki hakimiyeti zayıfladı ve 22 Kasım 1943'te Lübnan bağımsızlığına kavuştu. Bağımsızlığa rağmen Fransa'nın ülke üzerindeki nüfuzu tam anlamıyla sona ermedi. Fransızlar siyasi yapıda her zaman söz sahibi oldular ve Hristiyan toplulukların, özellikle de Katolik Marunilerin koruyuculuğunu üstlendiler. Uzun yıllar boyunca da misyonerlik hareketleriyle din ve eğitim alanında faaliyet sürdüler. Tüm bunların sonucu olarak Fransızca bugün Lübnan'da resmi diller arasındadır. Lübnan'ı bir zamanlar Orta Doğu'nun İsviçre'si haline getiren ve ekonomik olarak kalkınmasında rol oynayan en önemli kişi Yusef Beydas'tır. Filistinli bir baba ve Lübnanlı bir annenin oğlu olarak 1912'de Kudüs'te doğan Yusef Beydas'ın lakabı Kudüslü Dahi'ydi. Beydas, İngilizlere ait olan ve halen de faaliyette olan Barclays Bank'ın Filistin şubesinde kariyerine başladı. Sonrasında ise Ürdün merkezli Arap Bankası'nda çalıştı.
1948'deki Arap-İsrail Savaşı'ndan sonra annesinin memleketi Lübnan'a geldi. Lübnan o dönemler Fransız mandası olmaktan kurtulmuş ve kendini toparlamaya çalışan bir ülkeydi. Yusef Beydas 3 ortakla birlikte Lübnan'da ülkenin kaderini değiştirecek Intrabank isimli bankayı kurdu. Arap Yarımadası'nda petrolün bulunması ile birlikte büyük bir nakit akışı sağladı. Bu nakit akışı daha çok Mısır'ın başkenti Kahire üzerinden yatırıma dönüşüyordu. 1956'da Süveyş krizi olarak da bilinen 2. Arap-İsrail Savaşı'ndan sonra yatırımcılar Kahire'den çıkmaya başladılar. Daha sıkı ve gelişmiş bankacılık kurallarıyla Lübnan artık bu coğrafyanın bir finans merkeziydi. Bu finans merkezinin en önemli kurumu da Yusef Beydas'ın kurduğu Intrabank'tı. Hızla büyüyen Intrabank o dönem dünyanın en büyük kumarhanesi olan Casino de Liban'ı aldı. Ekonomik sorunlarla boğuşan Middle East Airlines'ı da satın aldı ve dünyanın en karlı havayolu firmalarından biri haline getirdi. Middle East Airlines sayesinde başkent Beyrut dünyada önemli bir destinasyon oldu. Intrabank yalnızca ülke içinde değil, dünya çapında da 40 şube açtı. New York, Marsilya, Paris gibi şehirlerde önemli gayrimenkullere sahip oldu. Diğer taraftan Intrabank önderliğinde Lübnan'da aynı yıllarda büyük bir atılımın içine girdi. Eğitim, ekonomi ve kültürel alanda Orta Doğu'nun parlayan yıldızı haline dönüştü. Ülkede okuma yazma oranları hızla yükseldi. Lübnan üniversiteleri tüm dünyada kabul görmeye başladı. Turizm altın çağına girdi. Mimarisiyle Doğu'nun Paris'i denen ve bu sıfatın ilk addedildiği şehir olan Beyrut, batılı turistlerin gözdesi oldu. Eşsiz sahilleri Hollywood yıldızlarını, ünlü kumarhaneleri ise ultra zenginleri kendisine çekiyordu. Başta petrol zengini Araplar olmak üzere yabancı yatırımcılar tüm Lübnan bankalarında ve Lübnan borsasında yatırım yapıyordu. Ayrıca bu dönemde başta Mardin'den olmak üzere birçok Türk vatandaşı da daha iyi imkanlar ve hayat şartları için Lübnan'a göç etti. 1960'ların ortalarına doğru Araplar ve İsrail arasındaki gerilim yine artmaya başladı. Yusef Beydas, 1964'te kurulan Filistin Kurtuluş Örgütü'ne finansman sağladı. 1967'deki 6 Gün Savaşı olarak bilinen 3. Arap-İsrail Savaşı'nda Beydas, Sovyetlerin arkasında olduğu Mısır lideri Cemal Abdülnasır'ı destekleyince yabancı yatırımcılar Intrabank'tan paralarını çekip kendi ülkelerine ve Avrupa'daki finans kuruluşlarına aktarmaya başladı. Intrabank hızlı bir çöküşe girdi. Banka ödeme yapamayacağını duyurdu. Intrabank'ın çöküşü Lübnan ekonomisini durma noktasına getirdi ve o günden bu yana ülke hem ekonomik hem de siyasi olarak bir daha kendisini toparlayamadı. İflas sonrası Yusef Beydas ülkeden ayrıldı. 1968'de İsviçre'nin Luzern kentinde teyzesinin evinde pankreas kanserinden öldü.
Lübnan demek küçük bir ülkede onlarca farklı etnik yapıdan insanın bir arada yaşadığı ülke demektir. Küçük olduğunu anlatmak için şu örneği kullanabiliriz. Topraklarının büyüklüğü Türkiye'nin yaklaşık 75'te biri kadardır. Ülkede tahmini olarak 6 milyon 800 bin kişi yaşıyor. Nüfusun yaklaşık %85'ini Araplar, %7'sini Ermeniler, %6'sını Kürtler, %2'sini de diğerleri oluşturuyor. Ama bundan daha da önemli olan şey mezheplerdir. Sünni, Şii ve Alevi mezhepleri Müslüman kesimi oluştururken Hristiyan kesim Maruni, Rum, Ermeni, Süryani, Keldani, Aşuri, Kıpti gibi mezheplerden meydana geliyor. Ayrıca Dürzilik ve Yahudilik de resmi olarak tanınan inançlar arasındadır. Tüm mezheplerin genel dağılımına bakarsak 3 tanesi ön plana çıkıyor. Ülkenin %27'si Şii, %27'si Sunni, %21'i de Hristiyan Marunilerinden oluşuyor. Dikkat ettiyseniz nüfusunu söylerken tahmini kelimesini kullandım. Lübnan'da son nüfus sayımı Fransız mandası döneminde, yani 1932'de yapıldı. Bu sayıma göre ülkede 861 bin kişi yaşıyordu. Sayımda ülke dışında yaşayan Lübnanlılar da sayıldı ve nüfusa eklendi. Bunların çoğunluğunu Hristiyanlar oluşturuyordu. 1943'teki Ulusal Pakt'ta alınan kararlar da bu nüfus sayımına göre yapıldı. Daha sonrasındaysa siyasi gücün değişmesinden korkulduğu için nüfus sayımı yapılması yasaklandı. Son nüfus sayımı verilerine göre ülkenin en kalabalık mezhebini oluşturan Maruni Hristiyanlar zamanla Sünni ve Şii Müslümanların gerisine düştüler. Ulusal Pakt'ta da en büyük yetkiler Marunilerden seçilen Cumhurbaşkanına verilmişti. İç savaş sonrası imzalanan Taif Anlaşması'yla Cumhurbaşkanının yetkileri sınırlandırıldı ve karar mekanizması Bakanlar Kurulu onayına bırakıldı. Lübnan 1975 ile 1990 yılları arası 15 sene süren bir iç savaş yaşadı. Çok parçalı etnik yapıyı bu iç savaşa sürükleyen iki olay: 1960'ların sonlarında yaşanan ekonomik çöküş ve İsrail'in kurulması, seneler içinde genişlemesi ve bu sebeple yaşanan mülteci akınlarıydı. Ekonomi kısmını Yusef Beydas ve Intrabank ekseninde anlattım. Mülteci kısmı ise şöyle. 1948'de İsrail'in kurulmasıyla birlikte Filistinli mülteciler Lübnan'a göç etmeye başladı. 1948 ile 1967 yılları arası yaklaşık 200 bin mülteci geldi ülkeye. Bu rakam o günkü Lübnan nüfusunun neredeyse %10'una denk geliyor. 1967 yılındaki 6 Gün Savaşı sonrası yine yoğun bir Filistinli mülteci göçü yaşandı. Aynı dönemde Filistinlilerin bir kısmı da Ürdün'e sığındı. Fakat Ürdün Kralı Hüseyin ülkesinde etkinliğini arttıran Filistin Kurtuluş Örgütü'nden rahatsız oldu. 1970 yılında Filistin Kurtuluş Örgütü ile Ürdün ordusu arasında çatışmalar yaşanınca Filistinli mülteciler Ürdün'den kovuldu ve Lübnan'ın yolunu tuttu.
Yaşanan mülteci akınları sonrası Lübnan'ın demografik yapısı tamamen değişti ve mezhep oranına bağlı siyaset yapısı da sarsıldı. Filistinli mülteciler artık nüfusun yaklaşık %35'ini oluşturuyordu. Değişen etnik yapı, yaşanan ekonomik sıkıntılar tansiyonu yükseltmeye başladı. Filistin Kurtuluş Örgütü'nün de Lübnan'a gelişiyle Filistinli mülteciler silahlandılar ve farklı gruplar arasındaki sürtüşmeler hızlandı. 13 Nisan 1975'te Filistinli mültecileri Tel Ez Zater kampına taşıyan otobüse Beyrut'taki Aziz Maruni Kilisesi önünde bir saldırı düzenlendi. Saldırıyı Lübnan milliyetçisi Hristiyan Maruniler gerçekleştirdi. Aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu 27 kişi bu saldırıda hayatını kaybetti. Olay Lübnan İç Savaşı'nın başlangıcı kabul edilir. Soğuk Savaş dönemine denk gelen Lübnan İç Savaşı, bölgesel ve küresel güçlerin desteklediği grupların dahil olmasıyla 15 sene sürdü. Sanki bitmesini birileri hiç istemedi. Bir tarafta arkasında Sovyetler Birliği'nin olduğu Suriye, diğer tarafta da arkasında Amerika Birleşik Devletleri olan İsrail, Lübnan İç Savaşı'na müdahil oldular. 1978'de ülkenin güneyinden başlayan İsrail işgali 1982'de başkent Beyrut'a kadar vardı. 1982'de oluşturulan Yeşil Hat'la Beyrut ikiye bölündü. Doğu tarafı Hristiyanların, batı tarafı da Müslümanların kontrolüne geçti. İsrail askerleri 1985'te kademeli olarak çekilerek işgali sona erdirdi. 1990'da imzalanan Taif Anlaşması'yla 15 yıllık iç savaş nihayet sonlandırıldı. 1991 Mart'ında çıkarılan afla tüm siyasi suçlular serbest bırakıldı. Aynı yılın Mayıs ayında çoğunluğu Hizbullah militanlarından oluşan silahlı güçlerle Lübnan ordusu tekrar kuruldu. İç savaş 1990'da bitmesine rağmen Suriye ordusu 2005 yılına kadar Lübnan'da kaldı. 2005'te dönemin Lübnan Başbakanı Refik Hariri'ye yapılan suikast ülkeyi derinden sarstı. Bu suikastın arkasında Suriye'nin olduğu iddia edildi ve ülkede Suriye'ye ve Suriye askerlerine karşı protesto gösterileri yapıldı. Bunun üzerine de Suriye ordularını geri çekmek zorunda kaldı. Lübnan 1943'te bağımsızlığını kazandığında farklı din ve mezheplere ait insanların bir arada yaşaması için ülkede Ulusal Pakt adı verilen bir mutabakat üzerinde anlaşmaya varıldı. Bu mutabakata göre ülkenin Cumhurbaşkanı bir Hristiyanlık mezhebi olan Marunilerden, Meclis Başkanı Şiilerden, Başbakan da Sünniler arasından seçilmek zorunda. Meclisteki 128 milletvekilliği de Hristiyanlar ve Müslümanlar arasında 6'da 5 oranında paylaşılmış durumda. Diğer siyasi görevlerin de mezheplerin nüfusuyla orantılı olarak paylaştırılması kararlaştırıldı. Bu sistem hala uygulanıyor.
Aslında iyi niyetle ve tüm toplulukların bir şekilde ülkede temsil edilmesi esasıyla belirlenen sistem istenilen sonuca varmak bir yana çatışmaların ana kaynağını oluşturdu ve ülkeyi daha da derinden böldü. Neredeyse her mahallenin kendi partisi, kendi siyasi hareketi ve kendi lideri ortaya çıktı. Devlet görevlerine atanan kişiler ülkenin bütünü ve insanların hepsi için değil, önce kendi temsil ettikleri hareketler için çalışmaya başladı. Bu sistem yolsuzluğun yaygınlaşmasına da neden oldu. Her pozisyon kendi yolsuzluk şemasını kurdu. Her bir pozisyonu tutan siyasiler, bürokratlar ve memurlar ülkede ulus bilinci ve siyasi birlik olmadığı için sadece kendi çıkarlarını düşündü. Eğer yolsuzluk yapmaktan vazgeçerlerse pastadan alınan pay diğer grubun eline geçecekti. Bu sebeple Lübnan'ın en zenginleri büyük çoğunlukla ülkeyi yönetenler arasından çıkmıştır. Örneğin şu anki Başbakan Necip Mikati Lübnan'ın en zengin insanıdır. Servetinin büyük bölümünü 1998'de Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı yaptıktan sonra elde etti. Şimdikiyle beraber üçüncü kez başbakanlık görevini yapıyor. Lübnan'da bir Hizbullah gerçeği vardır. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, İsrail, Avustralya, Suudi Arabistan ve daha birçok ülke tarafından terör örgütü ilan edilen Hizbullah, Lübnan'da güçlü bir yapıya sahip. Kendi okulları, televizyon kanalları, hastaneleri, sivil toplum kuruluşları ve silahlı grupları bulunuyor. Neredeyse Lübnan içinde kendi özerkliğini ilan etmiş ayrı bir devlet gibiler. İç savaş sonrası 1990'da imzalanan Taif Anlaşması tüm grupların silahı bırakmasını öngörürken Hizbullah buna uymadı. Bugün Lübnan parlamentosunda da büyük ağırlıkları var. Ayrıca Hizbullah 2006'daki İsrail-Lübnan Savaşı'nın da sebeplerinden biriydi. Aslında savaşın başlangıcı İsrail'in Gazze plajında piknik yapan sivillere ateş açmasına dayanıyor. Bu saldırı ile birlikte Filistin, İsrail'le yaptığı ateşkes anlaşmasını iptal ettiğini duyurdu. İsrail'in saldırısından yaklaşık bir ay sonra 12 Temmuz 2006'da Hizbullah militanları Güney Lübnan'daki mevzilerden İsrail birliklerine, sınırdaki İsrail kasabalarına füze ve havan saldırısında bulundu. 8 İsrail askerini öldürdüler ve 2 tanesini de esir aldılar. Hizbullah ve Lübnan polisi esir alınan askerlerin Lübnan topraklarına sızdıklarını iddia etse de İsrail bu iddiaları yalanladı ve karşı saldırıda bulundu. 13 Temmuz 2006'da İsrail Hava Kuvvetleri Hizbullah militanları ve liderlerinin bulunduğunu tahmin ettiği yerleri bombalamaya başladı. Bombalanan yerler çoğunlukla Beyrut ve çevresiydi. Şehrin altyapı tesisleri, hastaneleri, televizyon ve radyo istasyonları, yolları ve Beyrut Havalimanı saldırılardan büyük hasar gördü. Yaklaşık 1000 kadar sivil hayatını kaybetti. İsrail saldırılarının Lübnan'a verdiği toplam zararın yaklaşık 2,5 milyar dolar olduğu açıklandı. Uluslararası girişimler sonucu bir ay süren savaş 14 Ağustos 2006'da imzalanan ateşkesle sona erdi.
Lübnan'ın kanayan yarası haline gelen mülteci sorunu halen sürüyor. Filistin'den ilk mülteci akını başladığında yerleşim yerlerinin dışında göçmen kamplarında toplanmaya başladılar. Bu kamplarda uzun yıllar kalınca yerleşik bir hayata geçtiler ve kendi gecekondularını yaptılar. Lübnan devleti göçmen kamplarının belirlenen sınırlar dışında genişlemesini yasakladı. Bu sebeple nüfus arttıkça gecekonduların üstlerine derme çatma yeni katlar çıktılar. Bu bölgelere yapı malzemesi sokmak yasak. Kanalizasyon ve elektrik gibi temel altyapı hizmetlerinin verilmesi yasak. Çeşmelerden tuzlu su akıyor. Atık sular yüzeyden gidiyor. Kaçak elektrik telleri her yerden sarkıyor. Tüm bu ilkel hayat koşullarının nedeni Birleşmiş Milletler yardımları. Eğer Lübnan devleti buraya altyapı hizmeti verirse yardımlar kesilecek. İnsanlar böyle bir çıkmazın içine sıkışmış durumdalar. Sağlık hizmetleri de yalnızca Birleşmiş Milletler tarafından veriliyor ve çok kısıtlı. Üstüne pandemi de yaşanınca göçmen kamplarında bazı sağlık hizmetlerine ulaşmak neredeyse imkansız oldu. Lübnan mültecilere vatandaşlık hakkı tanımıyor. Bazı meslekleri yapmaları yasak. Tüm bunların üstüne Suriye İç Savaşı ile birlikte 1 milyona yakın da Suriyeli mülteci eklendi Lübnan'ın sorunlarına. Lübnan üst üste binen sorunları ekonomik olarak artık daha fazla taşıyamadı ve geçtiğimiz günlerde Başbakan Yardımcısı Sadi El-Şami, Lübnan Devleti'nin ve Merkez Bankası'nın iflas ettiğini açıkladı. 2019'da başlayan ekonomik kriz, 2020'de Beyrut limanında yaşanan büyük patlama sonrası hızlandı. Üretim sanayisi neredeyse olmayan ve tüm ihtiyaçlarını ithal ederek karşılayan ülke, bunun için Merkez Bankası'ndaki döviz rezervlerini kullanmaya başladı ve bu da ekonominin pimini çekti. Krizden önce yaklaşık 440 dolara denk gelen asgari ücret, Lübnan lirasında yaşanan büyük değer kaybı nedeniyle 30 doların altına kadar düştü. Yakıt kıtlığı ülke ekonomisini tamamen durdurdu. Benzinliklerin önlerinde kilometrelerce uzanan kuyruklar oluştu. Günde 20 saate varan elektrik kesintileri yaşanmaya başladı. Hastaneler hizmeti azalttı. Eczanelerde ilaç bulmak imkansız hale geldi. Lübnan bugün her şeyiyle iflas etmiş bir ülke olarak karşımızda duruyor.